Evet, bugün çok güzel bir geceye yine adımımızı attık, imzamızı attık. Ee, beyefendi de çok şık giyinmiş. Ee, çok güzel kravatı, ondan sonra aksesuarları, bileklikleri falan. Yani bir erkeğin de aksesuarın ne kadar çok yakıştığını gösteriyor giyimiyle, yakıştırmasıyla. Ee, kendisini kutluyorum. Ee, her zaman şık olmasını, bir erkek olarak şık olmak kolay olmadığı için her zaman şık olmasını diliyorum. Ayrıca e, aksesuarı bu kadar zengin kullanan erkekler arasında herhalde ilk ona girecek diye biliyorum. Çünkü genelde erkekler aksesuar kullanmaz. Takım elbiseyi giyer ve çıkar. Siz e, maşallah bilekliğiniz, saatiniz, e, yüzüğü, her şeyi çok güzel bir şekilde kombinlemiş ve çok gurur duyduğum bir erkek olarak, yani beyefendi için çok gurur duyduğum bir yorumcu olarak çok teşekkür ediyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Erkekler aksesuar kullanmalı mı?
Ben her zaman şık giymeyi çok severim. Birinci aşamada şık olmak çok önemli benim hayatımda. O yüzden hem aksesuarı kullanmayı severim, hem e, kıyafetlerimi çok iyi tercih ederim ve birbirine uyumlu olmasını tercih ederim. Renk uyumuna dikkat ederim. Dolayısıyla da bu da bizim e, hem işimizde hem özel hayatımızda başarıyı sağlıyor aslında.
Evet. Peki şöyle söyleyeyim, mavi, mavi tercih etmenizin özel bir sebebi var mı acaba?
Benim mavi ana rengim. Lacivert ve parlament mavisi benim ana rengim. Bu üçü bir de beyaz.